Merhabalar, bugün şu sorunuza cevap arıyoruz. Dört boyutlu ultrason ile renkli doppler ya da detaylı ultrason aynı şey mi hocam? Halk arasında sanki bu üçü aynı şeymiş gibi değerlendiriliyor, farkındayım. Ama aslında üçü birbirinden çok farklı. Bir tanesi detaylı ultrason, perinatoloji uzmanı tarafından genellikle yapılan, bebeğin anatomik olarak organlarının ve yapısının detaylı olarak incelendiği bir tetkik. Diğeri renkli doppler, eğer bebeğimizde gelişme geriliği varsa, yani I U G R dediğimiz bir durum varsa ya da anne adayımızda preeklampsi yani gebelik zehirlenmesi riski tespit ettiysek bununla ilgili bazı incelemeler yaptığımız bir tetkik. Dört boyutlu ultrason ise tam bir görsel şölen. Sanki elimi uzattığımda bebeğime dokunabilecekmişim ya da sanki onu kucaklayabilecekmişim kadar gerçeğe yakın, güzel görüntüler elde ettiğimiz bir tetkik. Anne ve baba adayının bebeğine kendini daha yakın hissedebildiği, muayene sırasında güzel duygulanımların yaşandığı, benim muayene ederken en çok zevk aldığım ultrason görüntülemelerinden bir tanesidir dört boyutlu ultrason. Farklı açılardan bebeğimize ışık tutuyormuşçasına güzel görüntüler elde edebildiğimiz muhteşem bir uygulama. Dört boyutlu ultrasonla bazen yarık damak dudak gibi durumların tespiti de daha mümkün olabiliyor. Umarım bebeğiniz güzel bir poz verir de çerçeveniz boş kalmaz. Dört boyutlu ultrason candır. Sevgiler.